Kütüphane ve sen. Eminim en sevdiğin yerdir.
Kesinlikle. Gizli buluşmalar için ideal. Her zaman boş.
Başka bir amaçla gelmediğin her halinden belli. Ne yapıyorsun?
Ödün kopuyor değil mi sana dokunacağım diye?
Ne alakası var?
Korkma. Önce miden karıncalanır. Daha sonra hızlı nefes almaya başlarsın.
Bırak beni.
Yuh! Nuri Alço muamelesi yaptın resmen. Ben de aramızda özel bir şeyler var sanıyordum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu senin her kızın yediği yalanın değil miydi?
Öyleydi. Ama artık gerçek oldu. Ne de olsa artık ikimizin bir sırrı var.
<laughs> Biliyordum böyle yapacağını. Dün gece olanların hepsini suya söyleyeceğim. Gerçi bir şey olmadı ama yine de en iyisi bu. Bir daha beni arama.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Senin yaptığını biliyorum. Birici rezil eden sendin. Bu çok ciddi bir konu Arzucuğum. Mutlaka konuşmamız gerek. Çıkışta seni otoparkta bekliyorum.
Gelmeyeceğim. Duydun mu? Allah kahretsin.